Merhaba arkadaşlar, T Y T Coğrafya Genel Tekrar yedinci bölümle karşınızdayım. Sıcaklık üzerinde en etkili faktör güneşin geliş açısıdır. Güneşin geliş açısı üzerinde en etkili unsur da dünyanın küresel şeklidir. Yani küresel şekilden dolayı güneş bazı yerlere daha dik, bazı yerlere daha eğik gelir. Kutuplara gittikçe sıcaklığın azalmasının sebebi güneşin geliş açısının azalmasıdır. Kutuplara gittikçe denizlerin tuzluluk oranının yine azalmasının sebebi güneşin geliş açısının azalmasına bağlı olarak sıcaklığın düşmesidir. Yine aynı şekilde kalıcı kar sınırının, lütfen dikkat, ekvatorda yüksek olmasının sebebi güneşin dik açılarla gelmesinden dolayı ekvatorun sıcak olmasıdır. Kutuplara gittikçe bitki örtüsünün kuşaklar oluşturacak şekilde değişim göstermesinin yine sebebi dünyamızın geliş açısının kutuplara gittikçe değişmesidir. Ülkemize genel olarak güneyden gelen rüzgarlar sıcaklığı ne yapar? Arttırır. Kuzeyden gelenler de azaltır. Bunun sebebi yine dünyamızın küresel şeklinden dolayı güneşin geliş açısıdır. Türkiye'ye güneyden gelen rüzgarların sıcaklığı arttırması ya da azaltması. Yine burada en önemli etken az önce dediğimiz gibi güneşin geliş açısı. Türkiye'de dağların güney yamacının daha sıcak olması, yani bakı yönünün güney olmasının yine en önemli sebebi güneşin geliş açısıdır. Ülkemizin güney kıyılarında, Akdeniz kıyılarında turizm sezonunun daha uzun sürmesinin yine en önemli sebebi güneşin geliş açısı. Türkiye'de Haziran, Temmuz, Ağustos'ta yaz yaşanırken Aralık, Ocak, Şubat gibi aylarda kış mevsiminin yaşanmasının sebebi yine güneşin daha dik ve daha eğik açılarla gelmesi. Yükseklere çıktıkça sıcaklığın azalmasının en önemli sebebi dünyamızın yerden yansıyan ışınlarla ısınması. Türkiye'de doğuya gittikçe sıcaklıkların düşmesinin en önemli sebebi yükseltinin artması. Doğu Anadolu bölgesinin Türkiye'de sıcaklığın en düşük olduğu yer olmasında en önemli etken Doğu Anadolu bölgesinin yüksek olması. Erzurum, Kars, Ardahan gibi illerin Türkiye'nin en soğuk illerinden olmasının sebebi bu illerde yükseltinin fazla olması. Sivas İç Anadolu bölgesinin en soğuk ili çünkü yüksek. Afyon Karahisar Ege bölgesinin en soğuk ili çünkü yüksek. Isparta Akdeniz bölgesinin en soğuk ili çünkü Isparta yüksek. Bayburt'ta Karadeniz bölgesinin en soğuk ili çünkü Bayburt Karadeniz'in en yüksek ili.
Gerçek sıcaklıkla indirgenmiş sıcaklık arasındaki fark yüksek yerlerde daha çoktur. Bu yüzden bu farkın Türkiye'de en fazla olduğu bölge Doğu Anadolu bölgesidir. Peki gerçek sıcaklık ile indirgenmiş sıcaklık arasında farkın en az olduğu bölge Marmara. Çünkü Marmara Türkiye'nin en alçak bölgesi. Peki gerçek sıcaklıkla indirgenmiş sıcaklık arasında fark il olarak en çok nerede? Ardahan'da, çünkü Ardahan yüksek. Ve gerçek sıcaklıkla indirgenmiş sıcaklıklar arasında farkın en az olduğu yer her zaman deniz kıyılarıdır. Çünkü deniz kıyıları her zaman sıfır metre.